Şimdi bu kardeşimizin söylediği taktik tutmuş oldu mu olmadı mı? Ama daha yarıda kalmıştık. Onluyu açamadan geldi. Vermemek için direniyorsun güzel eşyaları ama bize sökmez bak. Şaka gibi ya. <laughs> Oy. Ne? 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 Ne oluyor? Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fullledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz ve yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve her zamanki gibi öncelikle bir sandıklarına bakalım kaç adet biriktirmiş. Hemen şöyle envanterine gidiyorum, sandıklarına gidiyorum. Şöyle baktığımızda otuz adet premium sandığı var. yüz sekiz adet malzeme sandığı var ve yüz dört adet de klasik sandığı var. Bakalım bu kardeşimizi de bir buz diyarı çıkartabilecek miyiz? Bu kardeşimizin hemen envanterinden silahlarına baktığımda M dört yüz on altı buz diyarının zaten olduğunu gördüm arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz üzere ama tekrardan çıkarsa hiç fena olmaz. Parçacığa dönüşür. Yükseltmesinde yardımcı olur. Hemen şöyle yani yardımcı olmuş oluruz. Her neyse arkadaşlar, bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim eğer hoşunuza gidiyorsa ve hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok çok sevinirim. Ayrıca videoya bir like atmayı ve yorum bırakmayı da unutmayın. Çok fazla uzatmadan hemen şöyle altı yüz altmış U C'sini yükleyelim ve açılıma geçelim. Evet, gördüğünüz üzere hızlıca altı yüz altmış U C'sini yükledim ve öncelikle açık olmayan Royal Pass'ini bir açalım. Şöyle Royal Pass kısmına geçip şöyle Pass yükselt diyorum ve üç yüz U C'ye yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Haydi bakalım şuradan al diyelim. U C'lerini seçip alalım ödüllerini vesaire. Tamam, geç, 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 bunları geç, geç, tamam. Her neyse hemen şöyle sandıklarına gidelim ve malzeme sandığından bir başlayalım arkadaşlar. Kaç tane? yüz sekiz adet malzeme sandığı vardı. Öncelikle sekiz taneyi önden mi açsak acaba? Önden bir teklileri açalım şöyle. Haydi bakalım. sekiz taneyi bir bitirelim. Ondan sonra onludan devam ederiz. Geçli bir şekilde açacağız tabii ki her zamanki gibi malzeme sandığını. Şöyle ikinciyi açtık. Üçüncüyü açtık. E, dördüncüyü açtık. Beşinciyi açtık. altı, yedi ve sekiz. Kalıcı bir şey gelmedi teklilerden. Onlardan devam ediyoruz. Haydi bakalım şuradan kalıcı bir şey ver bize. Yok, vermedi. Kalıcı bir şey istiyoruz. Vermedi. Kalıcı bir şey istemiyoruz. Ee, ters taktik gene uymadı. Kalıcı bir şey istemiyoruz. Gene ters taktik tutmadı. Kalıcı bir şey istemiyoruz. Kalıcı olarak ee, flash bombası deseni geldi. Güzel olsun olsun. Haydi bakalım. Kalıcı bir şey istemiyoruz buradan. Neyse tamam. Destansıyı ver bari ya. Destansıyı verme verme. Destansı istemiyoruz. Destansı gelmesin. Veya Pinokyo seti gelmesin. Mm-mm. Benim taktiğim ters konuşmak arkadaşlar sandık açılımında. Artık beni sürekli izleyenler anlıyordur ne demek istediğimi. Sandıklarını bitirdik, malzeme sandıklarını. Şunu bir gönderelim. Şuradan da dört tane garantimizi bir açalım hızlıca. Q B deseni verdi, tamam.
Paraşüt deseni verdi. Bir Pinokyo seti, U A Z deseni veya Kar doksan sekiz deseni istiyoruz. Şöyle setimizi aldık. Sonuncudan ne verecek? V S S deseni verdi. Tamam, en azından olanları tekrar tekrar vermedi burada. Her neyse hemen şöyle klasik sandığa gidiyorum arkadaşlar ve klasik sandıkta hemen yorumlardan taktik belirten bir takipçimin şöyle yazısını okuyalım. Crow isimli arkadaşımız demiş ki abi denenmiş taktik, klasik sandık seç, üzerine ünlü şef setini giy, eline buz diyarı al ve son seviye seç, geçsiz üç tekli bir onlu aç, kesin efsanevi verecek demiş. Bakalım eğer taktiği tutarsa üç yüz yirmi beş U C'yi kazanacak bu kardeşimiz de. Hemen şöyle öncelikle şuradan bir çıkayım tekrardan. Klasik sandığımızı seçtik. Buradan ne yapacaktık? Ee, ünlü şef setini giyecektik. Ünlü şef setini giydim. Ondan sonra buz diyarını alacaktık elimize. Son seviyeyi seçecektik şöyle. Tamam, son seviyeyi de seçtik. üç tekli bir onlu demişti değil mi? Aynen. Şöyle üç teklimizi bir yapalım. Geçsiz bir şekilde açacaktık ama daha geçli bir şekilde peynirli sırt çantası geldi. Şimdi bu kardeşimizin söylediği taktik tutmuş oldu mu olmadı mı? Ama daha yarıda kalmıştık. Onluyu açamadan geldi. Bir bakalım. Öteki taktiği yani tutacak mı? Gene bir üç tekli bir onlu deneyelim. Eğer olmazsa da ben bu kardeşimize şöyle peynirli sırt çantasını aldığımız için üç yüz yirmi beş U C'sini yollayacağım arkadaşlar. Yani şöyle efsanevimizi aldık ilk başta. Şurada geçi kaldırmayı unuttuk biz gene tabii ki. Oradan geçi kaldırdım. Ee, şunu gön ah göndermedik. Klan primi olarak göndermedik. Neyse. Şöyle bir çıkalım tekrardan klasik sandıktan. Klasik sandıktan diyorum, sandıklardan. Klasik sandığa gittik. Ünlü şef setini giydik. Buz diyarını aldık. En yükseğe getirdik. Şöyle bir tane tekli yapıştırdım. Acayip bir şey ya. Buradan gene efsanevi verilmiş. Ay dönünce bir heyecanlandım da koruyucu maske geldi. Şöyle ikinciyi açıyoruz tekli olarak. Haydi bakalım. Merak ettiğim için bu taktiği tam olarak uygulamak için yapıyorum arkadaşlar bu arada. Gene Crow isimli kardeşimize üç yüz yirmi beş U C'sini yollayacağız. O sırt çantası geldiği için. Yani böyle bahane üretip de yok yollamıyorum diyen kişilerden değilim ben. Şöyle bir de onlu yapıştırıyorum geçsiz bir şekilde. Bakalım buradan da efsanevi verecek mi? Bir döndü pantolon. Sonda bir döndü. Söylediğim tam taktik tutmasa da dediğim gibi en başta sırt çantası geldiği için Crow isimli kardeşimiz bizden üç yüz yirmi beş U C kazandın kardeşim. Şimdiden güle güle kullan diyeyim. Yani yolladığımda artık kullanırsın. Nasıl kullanmak istiyorsan o şekilde kullanırsın. Her neyse normal bir şekilde onlardan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle klasik sandığa. İnşallah daha güzel eşyalar almayı başarabiliriz. Haydi bakalım.
Haydi. En başta sırt çantasını verdi. O peynirli sırt, sırt çantasını ondan sonra vermem dedi. Bak vermem diyor gibi bir şeyler yapıyor ama yani buradan bir buz diyarı gelmez tekrardan ya bu hesaba. Bir buz diyarı gelmez. Şöyle efsaneviler, destansılar gelmez bu hesaba. Bak gelmiyordu yani. Biliyorum P U B G Mobile bize hiç destansı kıyafet, böyle güzel eşyalar vesaire verir mi? Vermez. Vermez, vermez. Bak çer çöp atıyor. Yani her zamanki gibi klasik sandık, emekleri çöp eden, konuşamadım. Çöp eden sandık. Çöp eten ne ya?
Türkçe ya, Türkçe ya. otuz yıldır konuştuğum dil ya.
Sesler niye tekrar tekrar tık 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 geliyor ki? Bir tuhaf geliyor seslerde. Hadi ya, son elli sandığımız. Gerçekten bu kadar şanssız gitmek istemiyorum. En son yaptığım açılımdan sonra, böyle buz diyarlarını çıkarttıktan sonra, bak iki tane aynı kaskı aynı onlu içerisinden veriyor ya. Şaka gibisin ya. Şaka gibisin P U B G Mobile. Yani anlıyorum vermeyeceksin. Vermemek için direniyorsun güzel eşyaları ama bize sökmez bak. Bize sökmez. Biz alacağız. Şuradan üç tane klasik sandığımızı da bir birleştirelim. Hatta Royal Pass'e gidip yükselttiğimiz için şöyle ödülleri de bir alalım arkadaşlar. Ondan sonra klasik sandıktan devam ederiz. Şöyle çıkalım. Klasik sandığımıza bir gidelim tekrardan şöyle. Gene ünlü şef setini giyip öyle açacağım ben. Şöyle. Bir onlu da böyle yapıştırdım. Hadi bakalım. Ne? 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 Ne oluyor? En son yaptığım açılımdaki gibi hem buz diyarı hem de buzul hükümdarı M on altı deseni geldi. Ne oluyor abi? Bu nasıl bir şanstır? Şaka gibi ya. Şaka gibi. <laughs> Ya ben bu işi biliyorum ya. Ben bu işi biliyorum. Gerçekten buz diyarına fısıldayan adamım artık. Arkadaşlar varsa benden şanslısı yorumlara yazın bakalım. Senden şu kişi daha şanslı yazın bakalım. Yani böyle bir şans yok ya. Tekrardan buz diyarı geldi. İnanılmaz ya. Hatırlayanlarınız vardır. En son çıkarttığım buz diyarı videomda aynı şekilde hem buz diyarı gelmişti hem de şu M on altı buzul hükümdarı deseni gelmişti. Aynı sahneyi yaşadık. Ha yerleri biraz farklı oldu ama gene de onun içerisinde ikisini verdi. Devam edelim hadi. Hadi hadi hadi. Daha ne vereceksin bize? Dur bakalım. Daha ne vereceksin bize? Şaka gibi ya. <laughs> Oy, açık deniz avcısı setini de aldık. Çok iyi. Dedim ben, ben yani dedim. Ee, bize sökmez. Güzel eşyalar vermemek için, o buz diyarını vermemek için direniyorsun ama bize sökmez dedim değil mi?
Akıyor bu akşam maşallah.
Biliyorum bu işi ya. Biliyorum bu işi. Sandık açmak benden sorulur. Haydi bakalım.
Şirin tavuk des-, e, tava. Aha! Peynir canavarı kaskını da aldık. Ayrı ayrı setlerin kask, e, şeylerini aldık ama desenleri. Bir önceki çıkarttığımız setin başlığı olsaydı daha güzel olabilirdi. Belki de bunun setini de alırız. Belli mi olur? Dur bakalım. Ay. Hmm. Hmm. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Çok güzel. Klasik sandıkları bitirdik. Şöyle gönderelim bakalım. Şöyle bir klan primlerine bir bakalım. Orada gözüküyor mu? Bak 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 bak.
Bak bak.
Bak primlere git bak şöyle. Oy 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 bak burada. Ben buradayım diye bas bas bağırıyor.
Vay canına!
Bir Royal Pass ödüllerini ben tekrardan alayım şuradan. Kupon parçacıkları vesaire gelecek. Orada bir klasik sandık daha yapabiliyoruz yanlış görmediysem. Şöyle aynen. Bir tane daha klasik sandığımızı alalım. Aa, bu arada dört tane malzemesi var ya. Buz diyarını yükseltebilir miyiz acaba? Dur ona bakacağım. Şey premium sandığını da bir açalım da ona bakarız sonra. Ne yapacaktık biz? Klasik sandık. Bir tane klasik sandığımız vardı. Onu açacaktık. Ne bir tanesi? Dört tane var. Nereden geldi bunlar? Ha, bir üç tane sonradan e, şey yapmıştım. Doğru doğru. Tamam. Açalım o zaman bunları da. Bir üç tane daha birleştirmiştim. Bakalım buradan da şu son üç taneden verecek mi? Gümüş parçacıkları veriyor. Son iki tane. Gene gümüş parçacık. Son bir. Gene mi gümüş parçacık vereceksin bize? Pantolon verdi. Bir değişiklik olsun dedi.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Evet, premium sandığa geçtim arkadaşlar. Buradan da bir M iki yüz kırk dokuz deseniyle U A Z desenini alırsak gerçekten muhteşem olur. Haydi bakalım başarabilecek miyiz? İlk önce onlardan şöyle açalım. Haydi bakalım. Bize, bize gene konuşamıyorum bugün. Ne veriyor garantiden? Güzel güzel. Begonya cadısı setini verdi. Güzel. Böyle garantiden kıytırık şeyler gelince pek hoşuma gitmiyor. Garanti dışında da bir şey vermez bence. Bize P U B G Mobile garanti dışında bir şey vermez. Vermez. Garanti dışında bir şey vermez bize. Garantiden bu gelmeyeydi iyiydi. Setini de alsak iyi olurdu. Şu onlu içerisinde özellikle gelmedi. Son beş tane daha açacağım. Yani bizi affettirmesi için premium sandığın kendini, yani kendini affettirmesi için bir buz diyar, buz diyarı nereden çıktı? Bir M iki yüz kırk dokuz deseni ya da U A Z deseni vermesi gerekiyor ama P U B G Mobile bize U A Z deseniyle M iki yüz kırk dokuz desenini vermez. Yani vermez, biliyorum, kesinlikle vermeyecek o U A Z deseniyle M iki yüz kırk dokuz desenini. Yani vermeyeceğine o kadar eminim ki vermeyecek ya. Vermez o M iki yüz kırk dokuz deseniyle U A Z desenini bize. Vermez.
Tutmadı taktiğim. Çanta geldi çanta.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Evet, hemen şöyle bir silah desenlere gidelim. Buz diyarına bir bakalım, yükseltebiliyor muyuz? Yani yükseltiyoruzdur büyük ihtimalle. Dur bakayım. Tabii ki yükseltiyoruz. İki tane parça istiyor zaten. Şöyle seviye atla diyelim. Buz diyarını da yükseltmedik demeyiz. Tabii ki bir dört seviye yapsak güzel olurdu ölüm duyurusunu alsaydı ama yani elimizden gelen de bu bizim. Keşke daha fazla kazansam da daha fazla U C yükleyip böyle buz diyarını vesaire de yükseltebilsem. Böyle son seviye yapabilsem veya en azından dört seviyeye kadar yükseltebilsem ama benim de elimden gelen bu arkadaşlar. Evet dostlarım, bir şanslı açılımın bir videonun sonuna daha geldik ya, hatta bu video içerisinde buz diyarını da bir seviye yükselttik gördüğünüz üzere. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir ki yani beğendiğinizden eminim. Bu buz diyarını tekrardan çıkarttığımız için o like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Ve hala kanalımıza abone olmayanlar da varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.